Selam, babamın yurt dışından getirdiği ürünleri inceliyoruz. İlk önce şöyle sepetten başlayalım. Şöyle bir sanal bebek. Rengini beğendim. Bende daha önce vardı. Babam yine de aldı bana. Şöyle Five Surprise diye Zur'un şöyle bir şey varmış. Daha önce hiç görmedim. Unicorn'u aldı. Babam, ben istedim unicorn olmasını. Şöyle Türkiye'de de satılıyormuş ama Magic Mixies'in minisini al, aldı babam benim için. Bunu açacağım. Ama bu videoda değil. Şöyle şöyle Marvel'ın Loki Sly karakteri var. Funko Pop'un. Ve son olarak da şöyle unicornlu yumurta var. İçinden unicorn çıkıyor yani kırk santim. Yani kırk santim kadar olabiliyor. Şöyle göstereyim. Ee, bir dakika. Şöyle su ekliyorsunuz. kırk sekiz yetmiş iki saat bekleyince çok az büyüyor. on gün bekleyince biraz daha büyüyor. on dört gün bekleyince de kırk santime ulaşıyor. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.